Kürdistan'a bakalım ne oldu, ne bitti biraz. Önemli gelişmeler var elbette ki. Biliyorsunuz ZAP'a büyük bir saldırı başlatılmıştı 17 Nisan'da 2022 yılında. Bazı bölgelerde Türk devleti geri çekilmişti ama birçok bölgede halen inşaatlar devam ediyor, yol yapımına devam ediyor. Orada karakollar yapmaya devam ediyor değerli izleyenler ve hem havadan hem karadan depreme rağmen operasyonlarına ve bombardımanlarına da devam ettiği bilgileri geliyor. Federal Kürdistan bölgesindeki alanlara dönük saldırıların sürdüğü ANF Fırat Haber Ajansı tarafından paylaşıldı değerli izleyenler. Yine HPG Basın ve İrtibat Merkezi'nin verdiği bilgileri paylaştı. Haberde Gari iki kez, Çemço ve Sida'da da 21 kez ağır silahlarla son 24 saatte bombalandığı bilgileri geldi. Şimdi değerli izleyenler, Rojava'da çok önemli gelişmeler oldu gerçekten de bugünlerde ve bir görüşme, ilk görüşme bugün Rojava Özerk Yönetimi Rus heyeti kabul etti ve ailesi DAEŞ'te olan 49 çocuğu Rus heyetine teslim etti. Rusya Devlet Başkanı Çocuk Hakları Komiseri Maria Lvova Belova başkanlığındaki Rusya heyeti Kamışlo'da Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Dairesi'nde özerk yönetim yetkililerle bir araya geldi ve ailesi DAEŞ'li çocukların teslim alması konusunda görüşmeler yapıldı ve gerekli işlemler yapıldı bilgisi geldi. Not Press'te yer aldı bu haber. Burada bir konuşma yapmış bu görüşmede Maria Lvova Belova. Rojava'da ailesi DAEŞ'li olanların kaldığı kamplarda bulunan ve ailesi Rusyalı tüm çocukları almak için çalışmaya devam edeceklerini aktarmış Rus yetkili. Teslim alma protokolünde özerk yönetimi, Özerk Yönetim Dış İlişkileri Dairesi Eş Başkanı Robel Baho, Roj ve Hol kamplarındaki ailesi DAEŞ'li olanların kendi ülkelerine götürülmesi konusunda uluslararası toplumun çok duyarsız kaldığını ve sorumluluklarını yerine getirmediği bilgisini paylaşmış görüşmede. Rojava'daki cezaevleri ve kamplarda bulunan vatandaşları için ülkeleri sorumlu olmaya da davet etti ve özerk yönetim Rusya ve vatandaşları özerk yönetim kontrolünde bulunan alanlardaki diğer ülkelerle işbirliği yapmaya devam edecek dedi. Rus heyeti çocukları ailelerine teslim edeceğini ifade ederek Rojava Özerk Yönetimine de teşekkür etti değerli izleyenler. Şimdi bir haber var. Ben bu haberi sizlerle paylaşacağım fakat biliyorum bu habere birkaç izleyici arada var mutlaka. Bazı izleyiciler rahatsız olacak ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı mutlaka harekete geçecek. Ve Erdoğan bu haberi Erdoğan'ın ya da yandaşları ya da iktidar ortakları ya da ne bileyim yani Türk Kürtleri sevmeyenler bu haberi dinlediği zaman Şöyle bir sinirlenecekler, yani bir kızacaklar ama kusura bakmayın, yani haberin şeyi yok, yani haber haberdir, bize sunuyoruz. Farkındaysanız değerli izleyenler, son bir kaç gündür, son bir iki haftadır Rojava'da çok ama çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Belki biz böyle çok fazla abartmıyoruz ama manşet olabilecek son dakika flash gelişmeler yaşanıyor. Emin olun ki belki de Kürtlerin son yıllardaki en önemli kazanımları şu anda konuşuluyor. Ya da Kürtlerin elde edecekleri en önemli pozisyonlar üzerinde şu anda pazarlıklar ve görüşmeler yapılıyor. Niye? Amerika Savunma Bakanı, Amerika Genelkurmay Başkanı'ndan tutun bugün de CENTCOM Genel Komutanı. Yani Türkçesini söyleyelim, Türkiye'deki Genelkurmay Başkanı, öyle söyleyelim. CENTCOM Başkanı ya da CENTCOM Genel Komutanı Kurilla Rojava'ya gitti. Rojava'da Rojava Özerk Yönetimi ve Demokratik Suriye Güçlerinin genel komutanları tabii ki resmi olarak açıklanmasa da başta Mazlum Ebdi olmak üzere bütün yönetimle bir araya geldiğini açıkladı. CENTCOM tarafından bu açıklandı. 9 Mart'ta bu ziyaret gerçekleşmiş değerli izleyenler, gizli tutuldu. Normalde Amerika oraya açık gidiyor ama bu ziyaret gizli tutuldu. Kamuoyuna yeni yansıtıldı ve Genel Komutan Kurilla'nın mesajı şu: DAEŞ'in yeniden dirilmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz ortaklarımızla birlikte, Kürt ortaklarımızla birlikte, yani Demokratik Suriye güçleriyle birlikte. Şimdi haberin içeriğine geçelim. ABD Merkez Güçleri Komutanı General Michael Kurilla 9 Mart'ta Rojava yaptığı ziyarette Suriye Demokratik Güçleri, Demokratik Suriye yani KSD genel yetkilileriyle bir araya geldiği, DAEŞ çetelerinin tutulduğu cezaevlerini ziyaret ettiği belirtildi. Ziyaret sonrası yazılı bir açıklama yaptı. CENTCOM Komutanı General Kurilla, DAEŞ savaşçıları ve yakınlarının tutulduğu 300'den fazla DAEŞ üyesinin geçtiğimiz yıl saldırı girişiminde bulunduğu Heseke'deki Guarani hapishanesini de dahil olmak üzere birçok gözaltı merkezini ziyaret ettiği bilgisini paylaştı. Kurilla yaptığı açıklamada hapishaneyi ziyaret ederken bu grup DAEŞ mahkumunun oluşturduğu tehdidi hissettim dedi. Suriye ve Irak'ta tutuklanan tutuklular arasında gerçek bir DAEŞ tutsak ordusu var. Serbest bırakılmaları halinde bölge ve ötesi için büyük bir tehdit oluşturacaktır uyarısında bulundu Amerikalı komutan Kurilla. Suriye Demokratik Güçlerinin DAEŞ'e karşı mücadelede ABD'nin Suriye ve Rojava'daki ana ortağı olduğunu açıkladı.
Şimdi değerli izleyenler, bu kelimeleri Türk devleti duyduğu zaman biliyorum fıttıracak. Dışişleri Bakanlığı hemen, ben biliyorum bu açıklamalardan sonra Dışişleri Bakanlığı yarın mutlaka Washington Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağıracak ve bir izahat isteyecek. Nasıl ki Genelkurmay Başkanı gittiği zaman ABD'nin Genelkurmay Başkanı gidip Mazlum Ebdi'yle de görüşmüştü. Ondan sonra işte izahat istediler ya Amerika'dan. Amerika'da izahatı verdi ya sözüm ona. Şimdi aynı şekilde CENTCOM komutanı, Amerika'daki en üst düzey komutan, askeri bir komutan ve bu cümle ABD'nin Suriye ve Rojava'daki ana ortağı olduğunu açıklaması, yani orada 46 ülke mi var bu koalisyon içerisinde? Ana ortak ne demek? Bakınız 46 ülkedenin içerisinde Türkiye'de var. Ama ana ortak ne demek? Yani bizim için bize en yakın, bizimle en çok çalışan, bizim en çok yakın olduğumuz, birlikte çalıştığımız bir ortak demektir. En yakın ortak. 10 binden fazla yabancının barındığı Rojava'daki kamplarda aralarında DAEŞ savaşçılarının yakınlarında bulunduğu on binlerce insan yıllardır tutulduğuna dikkat çekti. General Kurilla, özerk yönetim defalarca ülkelerden vatandaşlarını geri almalarını istedi. Ancak hükümetleri güvenlik riskleri ve geri dönüşleriyle ilgili iç siyasi anlaşmazlıklar nedeniyle yalnızca küçük bir kısmının geri dönmesine izin verdi dedi. Ve Amerikalı general Rojava'da 15'ten fazla ülkeden düzinelerce DAEŞ'li ailenin tutulduğu kamp sakinleriyle yaptığı konuşmada hepsinin kendi ülkelerine dönme arzusu dile getirdiğini de açıkladı ve şu noktalara dikkat çekti. Bu sorunun askeri bir çözüm, pardon, bu sorunun askeri bir çözümü yok. DAEŞ'in kampta oluşturduğu kalıcı tehdide tek çözüm kamp sakinlerinin ülkelerine geri gönderilmesi, rehabilitasyonu ve ait oldukları ülkelerde yeniden entegrasyona tabi tutulmalarıdır dedi. CENTCOM komutanı görüştüğü Demokratik Suriye güçleri yetkilileri ve hapishane yöneticilerinin tutuklanan DAEŞ savaşçılarını, DAEŞ çetelerini sert, daha fazla radikalleşmeye elverişli ve bir saatli bomba olarak tanımladı değerli izleyenler. Kurilla 2017'de Kürdistan bölgesi ve Irak'ta DAEŞ'e karşı zafer ilan edildi. Ancak grubun kalıntıları Irak ve Suriye'nin çöllerinde ve ücra dağlarında saklanıyor dedikten sonra aşırılık yanlısı gruba karşı mücadele yalnızca Suriye ve Irak'ta değil, Tüm bölgede güvenlik ve istikrar mücadelesidir. DAEŞ'in yeniden dirilmesine asla izin vermeyeceğiz dedi. Geçen hafta demin dediğim gibi ABD Genelkurmay Başkanı Milley de Rojava'yı sürpriz bir şekilde, gizli bir şekilde ziyaret etmişti ve o da Türkiye ile Amerika arasında ciddi bir siyasi krizin meydana gelmesine sebep olmuştu değerli izleyenler. Nasıl? Sadece bu değil gelişmeler. Ben geçenki yayınlarda özetlemiştim. Yani aynı şekilde sanırsam Rojava'ya da pardon Güney Kürdistan'a da geçebilir. Şu ana kadar öyle bir haber yok ama Amerikalı yetkililer şu anda bütün Kürt partileriyle Kürtlerin ulusal birliği anlamında bir araya gelmelerini istiyorlar ve ziyarette bulunuyorlar. Dolayısıyla bu ziyaret hakikaten de çok çok önemli. Yani düşünün iki hafta içerisinde Amerika Genelkurmay Başkanı, Amerika Savunma Bakanı ve CENTCOM komutanı Kürdistan'a gidiyor, Rojava'ya gidiyor. Şimdi bu öyle basit alınacak bir durum değil değerli izleyenler. Bu gerçekten de beraberinde çok önemli kazanımlar getirebilir.